Depremin ardından telefonlarla iletişim kesilince devreye onlar girdi. Hem bakanlıkla kriz masası arasındaki haberleşmeyi
Gördüğümüz gibi e, dağınık yerleşimin bir şeyde e, ihtiyaçlarını bireyler afetzedeler. Ayırdık mı arkadaşlar? Evet. Büyükleri ikişer ikişer alıp.
Bizler bugün e, Kahramanmaraş'ımızın e, deprem bölgesi olması hasebiyle bu eğitimi çok önemsiyoruz. Bu eğitimi e, birinci önceliklerimiz arasına aldık. Çünkü e, Kahramanmaraş'ımız deprem bölgesi e, alanında bulunuyor. E, bundan dolayı ki biz e, bu eğitimleri e, alarak e, aslında e, olası bir afette bizler de genç gönüllü arkadaşlarımızla birlikte e, hazır olmuş olacağız.